Herkese merhaba. bir Aralık iki bin yirmi dörtte İstanbul saatine göre sıfır dokuz yirmi birde dokuz derece Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay Antares Kraliyet Yıldızı'yla kavuşacak. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter zararda olduğu İkizler Burcu'nda ve retro yapıyor ve geri giden Merkür'le karşıt açı çalıştırıyor. Bu da bir hayat sınavından geçileceğini işaret ediyor aslında. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter, sınavların ön yargılardan, kibirden, fikir çalmaktan, birinin fikrini kendi fikriymiş gibi söylemekten, abartıdan, doğruyu söylememekten, dürüst davranmamaktan geleceğini işaret ediyor. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter'in geri giden Merkür'le karşıt açı çalıştırması, nerede dürüst olup olmadığımızı, nerede kibir yapıp yapmadığımızı, neleri aşırı abarttığımızı, nerede başkalarının fikirlerini kendi fikrimizmiş gibi taklit ettiğimizi iyice gözden geçirmemizi bizden istiyor aslında. Yargılamaktan, birileriyle ilgili bilmeden fikir yürütmekten uzak durulması gereken zamanlarda olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor. Tam olarak bilmeden konuşmak, çok yanlış bir yorum yapmayı ve sonunda pişman olmayı gere- getirebilir. Birinin ahını, günahını almamaya dikkat edilmeli. Dürüst olunması gereken zamanlar olduğunu mutlaka hatırlamalıyız. doksanlık kadranda Uranyen prensipte yeni aya baktığımda aniden bir konudan, amaçtan vazgeçme ve yeniden düşünme temasının aktif olduğu görülüyor. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter'in çalıştığı Uranyen göstergeler bir yol ayrımına gelmeyi ve yeniden düşünmeyi, yeniden düşünüldüğü için de bambaşka bir karar alıp yola öyle devam etme temasını yaşayanların olacağını işaret ediyor önümüzdeki günlerde. Yapılan ve yapılmayan şeylerin değerlendirilmesi, bu değerlendirme sonucunda fikirlerin değişmesi, bambaşka bir karar alarak devam etmek ilerleyen günlerde birçok kişinin gündemine oturabilir. Bir amacın, bir projenin veya bir konunun gidişatını değiştirmek için bir şeye müdahale etmek kararı da alanlar olabilir. Bu yeni ayın genel teması bu şekilde. Yükselen burçlara göre yeni ay hangi temalarla çalışacak? Şimdi bir onlara bakalım. Yükselen koçlar çok istediğiniz bir konuda yeni bir karar vermek üzereyken veya yeni bir karar vermek isterken kararınızı etkileyecek ve karar almanızı bir süre erteleyecek bir durum ortaya çıkabilir. Kendi hakkınıza girip girmediğinizi iyi düşünmeniz gerektiğini işaret ediyor buradaki göstergeler. Birinin sözüyle mi hareket ediyorsunuz yoksa kendi iradenizle mi hareket ediyorsunuz? Bunu iyi düşünmelisiniz. Sizi yanıltan şeyleri çok iyi analiz etmeniz gereken bir dönem başlıyor bir Aralık'la birlikte. Yurt dışı eğitimleri, yurt dışı tatili, yurt dışı seyahatleri, oturma izni, konsolosluklar, vize işlemleri, çeviri işlemleri, çevirmenler, aracı kurumlar, akademik yaşam, üniversite, üniversite hayatı, başvurular, belki üniversite sınavları, üniversitedeki sınavlarla alakalı konular, sertifikalı bir kurs, yayınlamak için hazırladığınız bir kitap gibi konularda aksaklıklar olabilir. Bu konular planladığınız doğrultuda gitmeyebilir ve bir süre daha bekleme gibi bir tema açığa çıkabilir bir Aralık'la birlikte. Size söylenen hatalı bir tarih olabilir mesela ya da daha önce bir yanlışlık yapılmış olabilir bir evrakta veya verilen bir söz yerine getirilmemiş, unutulmuş olabilir. Çeviri veya çevirmen hataları da söz konusu olabilir. Çevirinin yeniden yapılması, evrağın yeniden düzenlenmesi söz konusu olabilir. Yurt dışı ile ilgili tüm planlarda gecikmeler, aksamalar söz konusu olabilir. Şartlar ve koşullarda değişiklikler olabilir mesela veya eksik olan bir evrağın tamamlanması nedeniyle de birazcık bir süre daha bekleme gibi bir durumunuz olabilir. Yurt dışı işlemleri yürüten aracı kurumlar, aracı kişilerle olan ilişkilerinize bu dönemde çok çok dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor buradaki göstergeler. Güvenilir ve köklü firmalarla veya güvenilir insanlarla çalıştığınızdan emin olmanızda fayda var. Bir gözden geçirmenizde fayda var. Aksi halde buradaki Merkür-Jüpiter karşıtlığı nedeniyle tamamen güvendiğiniz aracı kurum veya kişiler sizin beklediğiniz kadar dürüst olmayabilir ve burada bir dürüstlük sınavı, birilerinin doğruyu söylememesi, vaat edilen şeyleri yerine getirilmemesi kaynaklı sıkıntılarla birazcık çabalamak zorunda kalabilirsiniz. Yeni Ay ve Satürn'ün bir sert açısı var burada. Bu da bir takım aksaklıklar nedeniyle gereğinden fazla evham yapabileceğinizi işaret ediyor. Böyle bir ruhsal süreç yaşarsanız eğer korktuğunuz başınıza gelebilir açıkçası. Çünkü burada Satürn balıkta ve on ikinci evde, dolayısıyla korkularınızı dizginlemeyi burada başarmalısınız. Daha soğukkanlı hareket etmeniz gereken zamanlar olduğunu işaret ediyor buradaki Satürn'ün e, T karesi aslında. Burada bir T kare var. Aksi halde balık burcundaki bu Satürn korktuğunuz, endişe duyduğunuz şeyi karşınıza gerçeklik olarak çıkartabilir. Almak istediğiniz karar neyse bu dönemde bir Aralık'la birlikte bu kararı destekleyecek ve geleceğinizi olumlu etkileyebileceğini tahmin ettiğiniz, düşündüğünüz yeni bir kursa veya yeni bir eğitime yazılmak gibi ya da yurt dışı ya da üniversiteyle ilgili uzak yerlerle alakalı bir takım idealler, bir takım düşünceler ortaya çıkabilir ve bununla ilgili bir şey yaparsanız, para verip yani para harcayıp bir, bir şey yaparsanız işlerin çözüleceğini düşünebilirsiniz. Böyle bir fikir gelebilir aklınıza ama düşündüğünüz şey içinden geçtiğiniz bugünlerde doğru bir strateji mi değil mi?
Onu yeniden düşünmeniz gerektiğini işaret ediyor buradaki Merkür Retro. Merkür'ün ve Jüpiter'in geri giderken birbirine karşıt açı yapmaları aklınızdan geçen planları tekrar ve tekrar düşünmeniz gerektiğini işaret ediyor. Para harcamayı düşündüğünüz konu sizin için ne kadar gerekli sorusunun cevabını iyi düşünmelisiniz. Aksi halde şu an için iyi olacağını düşündüğünüz bir konuya boşu boşuna para yatırabilir ve sonraki günlerde bunun gerekli olmadığını ve paranızı boşu boşuna harcadığınızı düşünerek üzülebilirsiniz. Her türlü konuda yeniden düşünmeniz gerektiğini işaret ediyor buradaki retro Merkür. Bu yurt dışı konusu da olabilir, üniversite konusu da olabilir, uzak bir yere seyahat de olabilir ya da konsolosluk, vatandaşlık işlemleri, vize işlemleri gibi konularda olabilir. Bir süre her şeyi yeniden düşündükten sonra fikriniz bazı konularda tamamen değişebilir Uranyen göstergelerle baktığımda. Geçmişte izlediğiniz ve belki de bildiğiniz bir yolla devam etme kararı bile alabilirsiniz sonrasında. Yükselen boğalar, elinize geçen paranın yetmediği, giderlerin gelirlerden fazla olduğu günlerden geçiyor olabilirsiniz. Maddi olarak memnun olmadığınızı, güvende hissetmediğinizi düşünebilirsiniz ve gündeminiz maddi konularda nefes almak için kredi çekmek olabilir mesela. Ancak kredi çıkmayabilir burada çünkü Merkür sizin krediler alanınızda ve retro pozisyonda. Geçmişten gelen bir borç, halledilmemiş finansal bir konu nedeniyle de almak istediğiniz yeni kararları bir süreliğine ertelemeniz gerekebilir. Kariyer hayatınızda yapmak istediğiniz değişimleri finansal anlamda güçlü olmadığınızı düşünerek şimdilik gerçekleştirmeyi, bir iş değişikliği yapmayı veya yeni bir iş atılımı yapmayı erteleyebilirsiniz. Planlarınızı finansal anlamda belinizi doğrultana dek e, durdurma ve her şeyi yeniden gözden geçirme kararı alabilirsiniz yeni ay ile birlikte. Yeni ay enerjisi sevdiğiniz biri, flörtünüz veya değer verdiğiniz birine finansal destek vermek için kredi çekme temasını da çalıştırabilir. Kredi çekmeden önce kimin için bunu yapıyor olduğunuzu iyi düşünmelisiniz. Çekilen krediyi ödeyecek gücünüzün olup olmadığını, bunu yapmak zorunda olup olmadığınızı da çok iyi düşünmeli ve kendi hakkınıza girip girmediğinizi de burada yeniden irdelemeniz gerektiğini işaret ediyor göstergeler. Eğer evliyseniz eşinizin yeni planlarını hayata geçirmek için kendi paranızla ona destek olma, ortaya para koyma gibi bir temanız da yeniden gündeminize gelebilir. Bunun yanında ek olarak da baba, aile, aile büyükleriyle, evle, taşınmaz mallarla ilgili bir kriz de yaşayabilirsiniz. Taşınma gibi bir durumunuz da olabilir ama maddi konular yüzünden taşınamama durumu söz konusu olabilir. Yükselen ikizler, evliyseniz eşinizle, evliliğinizle ilgili yarım kalan ve konuşulması gereken konularla uğraşabilirsiniz bir Aralık itibariyle. Eğer bir iş ortaklığınız varsa ortağınızla yarım kalan ve üstü örtülen konuların konuşulması gerekebilir. İlişkilerde yanlış anlaşılmalar ve aşırı abartı söz konusu olabilir. İlişkilerdeki diğer tema ise dürüstlük olacaktır. Yeni ay ile birlikte ve ilişkilerdeki dürüstlük sınavı, yanlış anlaşılmalar, Orta yolu bulamama gibi konular iş yaşamınıza da olumsuz anlamda biraz yansıyabilir. Yaşayabileceğiniz ikinci tema ise eski partnerinizle yeniden irtibata geçme ve ilişkide çözülemeyen konuları halletmeye çalışmak olabilir. Ancak Merkür Retro olduğu için birbirinizi anlamanız zorlaşabilir. Jüpiter'e de karşıt veriyor. Yanlış anlaşılmalar ve küçük bir şeyin büyük bir sorunmuş gibi konuşulması ilişkilerdeki orta yolu bulma konusunu zorlaştırabilir. Ortaya çıkan bir yalan ilişkinizi yeniden düşünmenize neden olabilir. Partneriniz dürüstlük sınavından geçebilir bir Aralık itibariyle yeniden bir araya gelmeniz için partnerinizin dürüstlük ve güven konusunda size ciddi ve kararlı davranması gerekecektir. Yükselen yengeçler, daha önce konuşulan bir konu yeniden konuşulmak üzere iş yaşamınızda ya da günlük yaşamınızda yeniden karşınıza çıkabilir. Daha önce konuşulmuş ama şimdi yeniden konuşulması gereken bir konu olabilir bu ya da daha önce konuşulup karar verilmiş ama bazı insanların verdiği karardan dönmesi nedeniyle de bunun yeniden konuşulması gerekebilir. İş yaşamı ile ilgili yeni bir girişimde bulunmak, yeni bir iş başvurusu yapmak, kariyerinizle ilgili yeni bir karar almadan önce yeniden masaya yatırılıp konuşulması gereken konuların olması nedeniyle yeni girişimlerinizi veya planlarınızı bir süreliğine askıya almak, durdurmak planı çalışabilir bir Aralık itibariyle. Parayla ilgili ortaya çıkan bir yalan da iş yerinizde hak hukuk arama temasını aktive edebilir. Kimin hakkı yeniyorsa vaat edilen sözler yerine getirilmeyecekse gerginlikler söz konusu olabilir. İş yerinizde ast ve üstlerle alakalı gergin durumlar söz konusu olabilir. Kendi işini yapmayanların, doğru düzgün yapmayanların, doğru düzgün çalışmayanların yaptıkları, yarattıkları iş yükü ve işlerin bu yüzden uzaması hem fiziksel hem de psikolojik olarak birazcık fazla yorulmanıza neden olabilir. Yeni ayla birlikte yaşayacağınız ikinci temada günlük hayatınızda ekstra para harcamanız gerekebilir. Böyle durumlar ortaya çıkabilir ve bu bir hastane işi olabilir. En iyi doktoru bulma veya en iyi hastaneyi bulma gibi konularla meşgul olabilir. Bu tür işlerle koşturabilirsiniz. Yükselen aslanlar, yeni ayla birlikte eğer çocuğunuz varsa onunla daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Çocuğunuzla ilgili yapmış olduğunuz eğitim planları veya aktivite planları ile ilgili düşünmek ve yeni kararlar almak gibi meşguliyetleriniz olabilir bir Aralık itibariyle. Çocuğunuzla ilgili daha önce yapmış olduğunuz bir plan sizin dışınızdaki bir nedenden dolayı iptal olabilir veya askıya alınabilir. Bu tip konularla uğraşabilirsiniz. Eğer flörtünüz varsa ve daha önce konuşulması gereken bir konu konuşulmadıysa ya da ertelendiyse, yarım yamalak konuşulup kapatıldıysa bu yeni ayla birlikte, bir Aralık'la birlikte bu yeniden gündeminize gelebilir ve bu konu hallolmadıkça ilişkinizle ilgili ilerleme kaydedeceğinizi düşünmeyebilirsiniz.
Eğer ayrıldığınız bir flörtünüz varsa daha önce bu kişi yeniden sizinle irtibata geçebilir. Ancak yeni ay dürüstlük enerjisini aktive ediyor. Ayrıldığınız kişi size karşı dürüst olmamış olabilir. Bu kişiye yeniden inanıp inanmamak konusunda düşünmeniz gerekecektir. Sizinle yeniden bir ilişki yaşamak isteyen partneriniz size karşı güveni ve dürüstlüğü yeniden inşa etmesi gerekecektir. Ancak bu kişiyi affedip affetmemek konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu kişinin affedilmeyi hak edip hak etmediğini iyi düşünmeniz gerek. Eğer ilişkinize dair tereddütleriniz varsa, bir ilişkiniz varsa şu anda hali hazırda ve tereddütleriniz varsa ortaya çıkacak olan bir yalan bu tereddütler konusunda haklı olduğunuzu size gösterebilir. Yükselen Başaklar yeni ay kariyeriniz, hayat amacınız ve hedeflerinizle ilgili konuları eve, evle ilgili ve evde yaşayanlarla ilgili konuları da işe yansıtmanıza neden olabilir. Ev ve kariyer yaşamınızla ilgili üzerinde yeniden düşünülmesi gereken konular biraz gergin olmanıza neden olabilir. Çünkü yanlış anlaşılmalar nedeniyle kendinizi ifade etmek ve orta yolu bulmak konusunda birazcık zor, zorlanabilirsiniz. Anlaşılamamanın vermiş olduğu gerginlik de ilişkilerinize yansıyabilir. Eğer evliyseniz eşinizle gergin zamanlar geçirebilirsiniz bu yüzden ve bir yandan çalışıyor, bir yandan evin içinde işlerle uğraşıyor olabilirsiniz ama ne kadar çabalarsanız çabalayın hayat sizi bir türlü mutlu hissettiremiyor olabilir. Ne işinizden ne de evinizdeki yaşamınızdan çok memnun olmayabilirsiniz. Genel olarak bir memnuniyetsizlik hali söz konusu olabilir. Bu daha çok iç huzursuzluk olarak ortaya çıkabilir. Son derece düşünceli, patlamaya her an hazır, küçük bir şeyi büyük bir sorunmuş gibi algılayan bir ruh haliniz olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa veya evliyseniz bu ruh haliniz ilişkinize yansıyabilir. Partnerinizle gergin bir iletişim yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda evliliğinizin veya varsa flört tarzı bir şey de olabilir, ilişkinizin veya iş ortaklığınız varsa ortaklığınızın da bir sınavdan geçtiğini düşünebilirsiniz. bir Aralık itibariyle bu biraz daha baskın bir düşünce olarak ortaya çıkabilir ve partneriniz eskisi kadar size sıcak gelmiyor olabilir ya da bu evliyseniz eşiniz size sıcak gelmiyor olabilir. Aranıza bir soğukluk girmiş gibi hissedebilirsiniz. Onun ilgisini yitirdiğini düşünebilirsiniz. Belki siz de ondan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Sizi fazlasıyla da eleştiriyor olabilir. E, tüm bunlar ikili ilişkilerde sizin için bir sınavı işaret ediyor aslında. Satürn çünkü yedinci evinizde ilerliyor. Hangi konuyu aşırı abartıp abartmadığınıza burada iyi bakmanız gerekiyor. Yeni ay bunu söylüyor.
Ve hangi konuda kendi hakkınızı veya partnerinizin hakkını yiyip yemediğiniz konusunda buraya çok iyi bakmanız, bunu bu konuyu çok iyi düşünmeniz, yeniden ve yeniden düşünmeniz gerektiğini işaret eden bir yeni ay doğacak sizin için. Yükselen teraziler yeni bir anlaşma, sözleşme veya başvuru yapmadan önce her şeyi yeniden düşünmek ve bir süreliğine üstünde çalıştığınız işlere ara verme kararı alabileceğiniz bir yeni ay doğacak bir Aralık itibariyle. Bazı planlarınızı beklemeye alabilirsiniz. Yurt dışı, akademi, vize, pasaport, eğitim işleri, yolculuklar, çeviri işleri, anlaşmalar, sözleşmeler, uzak yerlere seyahat, yabancı dil öğrenmek ya da bir kursa yazılmak, bir eğitim planı gibi temalarınız varsa ya da bir araç satın almak ya da satmak konusunda bir temanız varsa bunları bir süreliğine erteleyebilirsiniz. Önünüzdeki on beş gün boyunca yalnızca yapabileceğiniz şeyler için söz vermeye çalışmanızda fayda var. Eğer yapamayacağınız bir şey varsa da bunun için söz vermemeye çalışın. Aynı zamanda on beş gün boyunca size verilecek sözler konusunda büyük beklentiler içine girmemenizde fayda var. Verilen sözler yerine getirilmeyebilir veya fikirler aniden değişebilir. Hayallerinizi gerçekleştirmek için birileriyle ortaklaşa hareket ediyorsanız veya sizi destekleyen bir arkadaşınız ya da dostunuz varsa ya da insanlar varsa sizi destekleyen ya da desteklediğini ümit ettiğiniz insanlar varsa onların bir yalanı ortaya çıkabilir ve ilişkilerinizi yeniden gözden geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Bu durum herkese inanmamanız gerektiği konusunda da yeni bir ders çıkarmanızı sağlayabilir. Dahil olduğunuz gruplar, işbirliği yaptığınız insanlar varsa bunlar arasındaki ilişkilerde dürüstlük ve güven, hakkın yenilip yenilmediği konular gündeme gelebilir yeni ayla birlikte, bir Aralık'la birlikte. Hakkınızı yiyen insanlarla yollarınızı ayırma ve ilişkilerinizi yeniden düşünme süreci yaşayabilirsiniz. Yükselen akrepler yeni bir para kazanma yöntemi bulmak, yeni bir finansal girişimde bulunmak, kazandığınız parayı biriktirmek gibi planlarınızı hayata geçirmeden önce durup planlarınızı yeniden gözden geçirmeniz gerekecek bir sürece giriyor olabilirsiniz bir Aralık'la birlikte. Çünkü sizin dışınızda gelişen ekonomik koşullar nedeniyle finansal planlarınızı hayata geçirmeniz sizin planladığınız tarihte mümkün olmayabilir. Bu yüzden de finansal konuları yeniden düşünmek, gelir gider akışınızı baştan sona yeniden kontrol etmek için planlarınızı bir süreliğine askıya alabilirsiniz. Beklediğiniz para varsa bu gecikebilir, bir kısmı ödenebilir, geri kalanı için sonraya gün verilebilir. Gelir gider konusunda boşuna ödeme yaptığınız konuları bir gözden geçirmeniz, yeniden gözden geçirmeniz çok faydalı olabilir. Bunları tespit etmeniz varsa belki boşu boşuna hiç kullanmadığınız, bakmadığınız, bir zaman üye olduğunuz e, neresi varsa bunları iptal etmeniz de sizin e, para akışınızı birazcık rahatlatmak açısından size fayda sağlayabilir. Parayı harcamak konusunda bu yeni ay hesabınızı yeniden yapmanız gerektiğini işaret ediyor.
Kredilere, birçok taksitli alış-, alışverişe, kredi kartına ödeme yaparken uzun süredir yaptığınız yatırımlardan, belki birikimlerden faydalanıp biraz onları bozdurup kapatma gibi, borcu kapatma gibi bir temanız da olabilir. Bazı yükselen akrepler de evde babalın, babanız ya da anneniz sizi eleştirebilir, özellikle finansal konularda. Yaptığınız iş işte sana kazandırmıyor, bu işi bırak, bu işten çık, başka bir işe git, daha fazla para kazanabileceğin bir işe gir gibi bir baskı yaşayan yükselen akrepler de olabilir. Yükselen yaylar kişisel hedefleriniz ve amaçlarınızla ilgili durup düşünmek, her şeyi yeniden gözden geçirmek kararı alabilirsiniz bir Aralık itibariyle. Eğer bir iş ortaklığınız varsa bu ortaklıkla ilgili ve ortağınızla ilgili yeniden düşünmek isteyebilirsiniz. Kendi kişisel fikirlerinizle ilgili, amaçlarınızla ilgili yeniden düşünmek isteyebilirsiniz. Eğer evliyseniz eşinizle ve evliliğinizle ilgili yeniden düşünmeniz gereken bir konu tekrar gündeminize gelebilir. Kendinize ne kadar dürüst olup olmadığınızı yeniden gözden geçirmeniz gereken bir zamanı işaret ediyor. Aynı zamanda iş ortaklığınızda veya evliliğinizde ya da genel olarak ilişkilerinizde dürüstlük konusunda sorunların olup olmadığını yeniden gözden geçirmeniz gerekecektir. İletişim kurarken, akıl yürütürken yargılamaktan ve abartmaktan uzak durmanızda fayda var. Gerçekçi ve objektif olmanız gerektiğini işaret ediyor bu yeni ay. Geçmişte bıraktığınız bir ilişkinin yeniden canlanması için eski partneriniz sizinle iletişime geçebilir. Ancak bu ilişki dürüst olunmaması, yalanların olması nedeniyle bitmiş olabilir geçmişte. Dolayısıyla güvenin sarsıldığı birini yeniden hayatınıza almak ve almamak arasında kararsız kalabileceğiniz bir dönem olacaktır. bir Aralık'tan sonraki on beş günlük süreç. Yükselen oğlaklar yeni ay hayatınızda önemli bir geçitten geçiyormuş ve bu geçitten geçerken maddi ve manevi desteğe ihtiyacınız varmış gibi hissetmenize neden olabilir. Bir aile büyüğü veya hayatınızdaki önemli biri size rehberlik edebilir, yol gösterebilir. bir Aralık'tan sonra birinin size yol göstermesine, fikir vermesine fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu fikri aldıktan sonra da tek başına kalıp biraz düşünmek ihtiyacınız artabilir. Nereden ve neden bu aralar ortaya çıktığı diye sorguladığınız eski partneriniz aklınızı fazlasıyla kurcalayabilir. Eski partnerinizin yeniden bir şans vermeyi hak edip hak etmediğini çok iyi düşünmenizde fayda var. Yapamayacağı sözler verebilir ve sizi yeniden hayal kırıklığına uğratabilir. Uzaklara gitmek ve bir süre gelecek planlarınızı düşünmek de isteyebilirsiniz. Bazı yükselen Oğlaklar bunu yapabilir, gerçekleştirebilirler. Uzaklara gitme şansınız yoksa da genellikle evde vakit geçirmeyi ve her şeyi baştan sona yeniden düşünmeyi tercih edebilirsiniz. Etraflıca düşünmek, her şeyi yeniden düşünmek bir süre sonra size yeni planlar yaptırtabilir ve bambaşka kararlar almanızı sağlayabilir. Yükselen kovalar hayalleriniz ve ideallerinizi gerçekleştirmek için çabalarken hesapta olmayan birçok pürüzle ya da hesapta olmayan bir sürü işle uğraşmanız gerekebilir ve planlarınız bir süreliğine askıya alınabilir, gecikebilir. Aklınızdaki tarihte planlarınızı gerçekleştiremeyebilirsiniz. Küçücük bir şey problem haline gelebilir ve onunla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da size zaman ve enerji kaybettirebilir. Dahil olduğunuz grupların, derneklerin, vakıfların, organizasyonların veya arkadaş gruplarının arasında bir takım anlaşmazlıklar çıkabilir. İşleriniz bu yüzden biraz yavaşlayabilir. Bazı kişiler ortaklaşa hareket ettiğiniz konularda söz verdikleri gibi hareket etmeyebilirler veya yapmaları gereken işleri zamanında yapmayabilirler. Bu noktada güvensizlikler, tartışmalar ve gerginlikler ortaya çıkabilir. İşte sen haklıydın, hayır sen haklı değilsin, ben haklıyım gibi tartışmalar da buna dahil olabilir. Daha önce tartışma yaşadığınız ama kapanmayan bir mesele varsa buradaki Merkür Retrosu özellikle bu konuyu yeniden karşınıza çıkarabilir ve bu konunun çözümü ilişkilerinizin durumunu yeniden belirlemenizi sağlayacaktır. Bazılarını hayatınızdan tamamen çıkarabilirsiniz. Bazı insanlarla daha mesafeli şekilde yolunuza devam etmeyi tercih edebilirsiniz. Hayatınızda değer verdiğiniz birinin size karşı veya bir konuda özellikle size karşı dürüst olmaması o kişiyle ilişkinizi yeniden gözden geçirmenize neden olabilir bir Aralık'tan sonraki süreçte. Arkadaşlarınızın, dostlarınızın, değer verdiğiniz insanların ya da bir insanın sizin değerinizi ne kadar hak edip hak etmediğine yeniden bakmanız gereken bir yeni ay doğacak sizler için. Yükselen balıklar kariyer hedeflerinizle, hayat amaçlarınızla, projelerinizle ilgili bir yavaşlama dönemine girebilirsiniz bir Aralık'la birlikte. Kariyerle ilgili bazı şeyleri baştan sona yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Bazı planların askıya alınması, bazı işlerin veya projelerin gecikecek olması, her şeyi baştan sona yeniden gözden geçirmek sizi birazcık psikolojik olarak yorabilir ve biraz şikayetçi bir tavır sergileyebilirsiniz bu noktada. Belki terfi bekliyorsunuz ama bu terfinin konuşulması ya da karara bağlanması da bir süreliğine askıya alınabilir.
Kariyerinizdeki sorunları eve, evdeki sorunları kariyere taşıyarak psikolojik olarak kendinizi biraz daha yorabilirsiniz. Bazı insanların sorumluluğundaki işleri de üstünüze almış ve kendi hakkınıza giriyor olabilirsiniz bu noktada. Bu yeni ay aslında yalnızca size ait sorumluluklarınızı da yeniden gözden geçirmeniz gerektiğini işaret ediyor. Başkalarının sorumluluğunu sizin üstünüze vazife değilken aldıysanız eğer, bunları bırakmanız gerektiğini işaret ediyor yeni ay. Böylece gereksiz yüklerden kurtulmuş ve biraz daha hafiflemiş hissedebilirsiniz. Hayat, hayat hedefleriniz ve kariyer yaşamınız için Merkür Retrosu ve takibindeki Mars Retrosu boyunca yeniden enerjinizi toplayabilirsiniz. İş yaşamınızda ve günlük hayatınızdaki bir kişinin size karşı dürüst olmadığını fark edebilirsiniz ve bu kişiyle ilişkinizi yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Astroloji yazılarımı okumak için astroskylog nokta com'u ziyaret edebilir. Danışmanlık almak isterseniz astroskylog Instagram hesabımdan veya astroskylog et gmail nokta com'a mail atarak bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.